Sana Değer programında herkesi derinden üzen bir olay yaşandı. Stüdyoya geri dönen Anastasia, eski sevgilisi Caner'le tekrar bir araya gelmek istediğini açıkladı. Ancak Caner'in şimdiki sevgilisi Maria'ya yönelik ağır ithamlarla dolu konuşması stüdyoda gerilimi yükseltti. Anastasia, Maria'ya ağza alınmayacak hakaretlerde bulundu ve bu durum Caner'in tepkisini çekti. Sinirlerine hakim olamayan Caner, koltuğundan kalkarak Anastasia ile kavgaya tutuştu. Yaşanan arbede sonucunda Anastasia'nın gözü morardı ve bu olay programda büyük bir şok etkisi yarattı. Seda Sayan bu şiddet olayını daha fazla görmezden gelemedi ve Caner'i programdan kovma kararı aldı. Caner'in stüdyodan çıkarılmasının ardından ortamın gerginliği hala devam ederken Anastasia'nın yaşadığı bu durum herkesi üzüntüye boğdu. Seda Sayan programa kısa bir ara vererek durumu sakinleştirmeye çalıştı ancak yaşanan olayın izleyiciler üzerindeki etkisi oldukça büyük oldu. Sosyal medyada programın bu bölümü hızla yayılırken pek çok izleyici Caner'in davranışını kınadı ve şiddete başvurmasının kabul edilemez olduğunu belirtti. Maria ise bu olayın ardından sessizliğini korudu ve stüdyoda yaşananlardan sonra oldukça sarsılmış bir görüntü sergiledi. Programda yaşanan bu üzücü olay, Caner ve Anastasia'nın ilişkisinde derin yaralar açarken, izleyiciler Caner'in bundan sonra nasıl bir yol izleyeceğini ve Anastasia ile Maria arasındaki çatışmanın nasıl sonuçlanacağını merakla bekliyor.